Günaydın. Günaydın sana. Minik aşkım uyandı. Günaydın oğluma. Benim minik aşkım uyandı değil mi aşkım? Bay bay yap bakalım. Bay bay yap bakalım. Günaydın bebeğime. Günaydın benim oğluşuma. Değil mi annem, sen uyandın mı? Sen kalktın mı? Biberonunu mu istiyorsun? Al bakalım. Biberonunu istiyor benim bebeğim biberon. Al memeni çıkart bakalım. Sen su mu içeceksin anne? Nerede baba? Baba. Nerede baba? Babası. Kerim'in babası nereye gitti acaba? Günaydın oğluşuma. Ha? Bu sabah hareketliyiz değil mi Kerim? Kerim bu gece çok güzel uyudu değil mi anneciğim? Sen bugün çok güzel uyudun bebeğim. Değil mi annem? Biz bugün Kerim'le yine nerede yattık acaba? Ne oldu? Anne. Ne oldu? Hadi kalkalım, mama yiyelim. Hadi kalkalım oğluşum. Ne oldu benim bebeğime? Ha? Hadi herkese bay bay yap. Herkese bay bay yap. Bay bay. Ay, kafasını kırdı, kafasını kırdı. <laughs>